Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizleri videolarımı beğenmesi, abone olmayanların kanalıma abone olması, zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlemiş olmanız benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Güzel kalbinizden dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın şurada belirgin bir kadın görüyorum arkadaşlar. Ama bu kadın böyle, bakın yüzü belli değil. Bu kadın böyle sanki nasıl söyleyeyim, her şeye çok karışan böyle biraz ama kendini geride tutan karanlık bir tip diyebilirim arkadaşlar. Böyle ortalığı karıştırıp ondan sonra bir böyle kendini kenara çekiyor bu. Yani ben bir şey söylemedim, ben bir şey yapmadım der gibi ama ortalığı fena halde karıştırıyor. Sizi bu insan gelip bakın size bir şeyler söyleyecek. Sakın bunun lafına sözüne kanıp kimseyle kötü olmayın. Bakın üstte laflar, kara bulutlar duruyor, önünde duruyorsunuz. Sakın bunun gazıyla hiçbir şey yapmayın, adım bile atmayın sevgili arkadaşlarım. Yani sonra pişman olacağınız şeyler yaşayabilirsiniz. Dikkat edin diyorum. Evet sevgili dostlarım, burada da bir bulut var arkadaşlar ama bulutun üstünde de bir kuş duruyor. Size güzel temiz bir haber geliyor arkadaşlar. Böyle pamuk gibi güzel temiz bir haberiniz gelecek. Beklediğiniz, beni dinlerken acaba olacak mı dediğiniz güzel bir haberiniz geliyor. Yani kuşunuz yola çıkmış, hemen bulutun üstünde bu kuş sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada sanki böyle bir konuda önünde böyle bir çakıl dikeni duruyor. Bir konuda kendini suçluyorsun. Yani bilmiyorum böyle neden kendini suçluyorsun onu da bilemiyorum ama kendine bunu yapma. Yani kendini suçluyorsun, kendine öfkeleniyorsun. Ben bu duruma nasıl düştüm diyorsun. Sanki ben bunu daha çok bir ilişki, bir korku, bilmiyorum bir ailevi bir olay gibi görüyorum arkadaşlar ama aslında kızgınlığın kendine ben nasıl kandım der gibisiniz. Yani bu kızgınlık, öfke bundan dolayı oluyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da başka biri için bakın yola girmiş birisi var arkadaşlar. Başka biri için sanki senden vazgeçmiş birisi var arkadaşlar. Yani böyle bir anda böyle her şey yolunda giderken tepe taklak olmuş sanki hayatınızda. Yani sanki ne yapacağını da bilememişsin. Yani büyük bir boşlukta kalmışsın. Kocaman böyle etrafında bir boşluk var. Yani bu giden kişinin bir başkası için Gittiğini sanki tahmin ediyorsun ama inan ki o kadar pişman olacak ki arkaya doğru bakıyor. Yani bu senin dönüp ayaklarına kapanacak. Yani bu yaptığından çok nadim olacak. Bir öfkeyle belki o anda çıkıyor gidiyor. Belki bir ayrılık kararı alıyor ama gerçekten çok pişman olacak. Seni de çok büyük bir boşlukta bırakmış. Artık böyle bir insan döndüğü zaman kabul eder misin, etmez misin bilemiyorum. Belki çoluğun çocuğun vardır, belki evlisindir ama yani bu nadim olup dönecek ama sendeki bu yara bir ömür boyu geçecek gibi değil. Eğer bana sorarsan affederken iyi düşün derim. Çünkü çok büyük bir boşlukta bırakmış seni ve kalbini çok kötü kırmış. Yani bu senden son bir şans bekleyecek. Gelip ayaklarının dibine düşecek. Bilmiyorum, belki de onu affederek bir intikam. Bu da bir intikamdır. Yani ömür boyu kendini böyle bilmiyorum haklı görerek ona karşı. O da onun cezası olabilir. O da olabilir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, hayatında böyle üst tarafında o kadar çok böyle balon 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 var ki arkadaşlar. Yani sanki böyle hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Yani böyle çok monoton geçen bir hayatın var diyorsun. Yani bazı böyle mutluluklar, heyecanlar, yani benim bu böyle düz giden hayatımda bir şeyler yapmam lazım diyorsun. Yani bazı böyle kafana göre bazı planlar yapıyorsun. Benim bu monotonluktan, bu düz giden hayatımdan bir şeyler yapmam gerekiyor diyorsun. Belki gideceksin bir kursa, bilmiyorum spora gideceksin, yürüyüşlere başlayacaksın. Bilmiyorum, hayatında böyle belki hiç dışarı çıkmayan bir insansın. Arkadaşlarınla ne bileyim bir kafeydi, yani bir pazar çarşı gezmesi. Yani hayatına yeni bir böyle mutluluk arayışı içinde olacaksın. Yani artık benim de kendim için bir şeyler yapmam gerekiyor dediğim bir süreçte olacaksın sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle 3 tane ördek arka arkaya gidiyor arkadaşlar. Bir gölün üstünde para ile ilgili bir sıkıntınız bitecek arkadaşlar. 3 vakte kadar bir bereket gidecek hanenize. Suyun üstündeki ördekler berekettir. Para sıkıntınızın biteceğidir. Yani rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Evet dostlarım, burada kocaman bir duvar saati çıkmış arkadaşlar. Bir konuda sanki adeta gün sayıyorsun, saat sayıyorsun ya. Böyle bir şey için böyle sanki böyle günler geçmiyor. O gün gelmiyor sana. Yani dediğim gibi saatle, zamanla ilgili bir gün sayıyorsun. Yani bir zaman bekliyorsun. Yapacağın bir şeyle ilgili vaktin gelmesini bekliyorsun adeta. Evet, Böyle oturmuşsun bir yere, karşında da böyle birileri var arkadaşlar. Böyle senden biraz uzak duruyorlar ama sen bu insanlara nedense çok üzülüyorsun. Yani bugünlerde yani niye bu insanlara bilmiyorum, ne oldu, nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama gerçekten merhametin ve güzel yüreğin ön plana geçeceği, onlar için neler yapabilirim diye düşüneceğin sanki böyle bir zaman diliminin içine girmişsin. Yani oturmuşsun, acaba onlar için ne yapabilirim diye böyle bir düşünce içine girmişsin sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada bazı olaylarda sırf kendinize güvenmeyi tercih ediyorsunuz. Yani böyle etrafınızda insanlar var. Bilmiyorum, belki çalıştığınız ortam, belki hanenizin içi, belki komşuluk çevreniz, bilemiyorum ama sanki bu aralar kimseye güvenmemeyi tercih ediyorsunuz. Yani hiçbir şeyinizi kimseyle paylaşmamayı, yani sadece ben kendime güvenirim. Sırf kendime güvenirsem de hiçbir konuda hayal kırıklığına uğramam diyorsunuz. Yani böyle verilen sözler yapılmamış, verdiğin sırlar tutulmamış. Yani sanki böyle bu geçtiğimiz böyle 5-6 ay içinde bu hayattan çok iyi derslerini almışsın. En iyi dostum dediğin bir insanın bile böyle gerçek yüzüyle karşılaşmışsın. Artık yani dediğim gibi sırf kendime güveniyorum diyorsunuz. Kimseden hiçbir şey istemiyorsunuz ve kimseye asla yani güvenmiyorum diyorsunuz. Sırf kendime güveneceğim diyorsunuz. Evet, bu da güzel bir şey. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişiyle böyle ciddi bir çatışma, yani kafa yapınız uymuyor. Bir çatışma var arkadaşlar. Karşı karşıya duruyorsunuz. Yani ikiniz de gardınızı almışsınız. Yani onun söylediğini sen kabul etmiyorsun, senin söylediğini o kabul etmiyor. Böyle sanki böyle bir çatışma içine girmişsiniz. Artık bu maddiyatla mı ilgili, maneviyatla mı ilgili bilemiyorum ama yani ben haklıyım diyorsun. Karşındaki insan da ben haklıyım diyor. Eğer uygun, yani bir yolunu bulamazsanız birbirinizi dinlemeniz gerekiyor. Eğer dinlemezseniz zaten aynı yolda yürüyemezsiniz. Aynı ortamda çalışamazsınız. Yani olmaz. Karşılıklı böyle büyük bir zıtlaşma var. Ama böyle bilmiyorum yani bir burada konu şey, sen onu dinlemiyorsun, o da seni dinlemiyor. Aslında bir dinleseniz birbirinize anlayacaksınız, anlatacaksınız. Yani o sorunu çözebileceksiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da böyle arkana bakıyorsun ama sanki geçmişten bir şeyden kaçıyorsun. Bir kaçışın var. Yani bilmiyorum, bir tehditle mi karşı karşıyasın yoksa geçmişte kalan kimseyi görmek istemiyorum ya da yaşadığım olayı bir daha konuşmak bile istemiyorum diyorsun. Yani arkana bakıyorsun ama geçmişle ilgili Yani hiç konuşup gündeme getirmemek istediğim bazı konular var. Önüne bakmak istiyorsun ama sanki böyle o geçmişle ilgili bir şeyler ayağına böyle bir kurdele gibi bağ olmuş. Yani böyle bir kuyruk olmuş arkadaşlar. O geçmişle ilgili bazı şeylerle bu aralar böyle bir yüzleşme, bir telefon, herhangi bir şey olabilir. Yani bir karşı karşıya gelme durumunuz olabilir dostlarım. Evet sevgili arkadaşlar, burada da bir ahtapotunuz var arkadaşlar. Ama ahtapot kenarda duruyor. Bir E harfinin etrafında duruyor. E harfinde biri kandırılabilir. Ya da oturduğun şehirde E harfi varsa dikkat et. Bir dolandırılmayla, bir kandırılmayla böyle bir etrafını böyle sarıp böyle bir karambole getirmeyle bir olay yaşayabilirsin. Aman dikkat, attığın imzalara falan dikkat et. Yani bilmiyorum, bir yani tutacağın bir iş yeri olabilir. Ne bileyim işte kiralayacağım bir araba, alacağım bir ev olabilir. Yani aman imza falan atarken böyle etrafını saran böyle çoklu laflardan, kalabalıklardan yani böyle galeyana gelme sakın. İyice düşünerek hareket et derim. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sevgili dostlarım, şurada ilk gördüğüm hukuki olayı olan birinin engelleri kalkacak. Yani davaları varsa onlar sonuçlanacak, mirasla ilgili bir şeyleri varsa onlarla sonuçlanacak. Yani hukuki bir kazanım olacak arkadaşlar. Böyle burada bir avukat cübbesi var. Elinde de bir dosya var arkadaşlar. Hukukla ilgili bir kazancınız olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir at var sevgili dostlarım. Bir muradınız olacak. Siz bir şeyi çok istiyorsunuz. Yani bir muradınız oluyor. Yanında da böyle bir hem bu tarafta hem bu tarafta para da var arkadaşlar. Yani üstte kalp de var. Hem parayla hem maddiyat hem maneviyatla ilgili. Yani böyle bir kazanım, bir muradınıza erişeceksiniz. Çok istediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle elinizde bir kağıt var. Birine bir haber yolladınız ya da bir mesaj attınız. Bilmiyorum, bir şey, bir cevap mı alamadınız? Yani böyle bir elinizde bir kağıt duruyorsunuz. Bu bir yazılımdır arkadaşlar. Yani birine attığınız mesajla engellenmiş olabilirsiniz ya da başvurduğunuz, dilekçe verdiğiniz bir yerden olumlu sonuç almamışsınızdır, bekliyorsunuzdur ya da bir iş başvurunuz vardır, hala sallantıdadır. Böyle bir sıkıntınız var ama bakın üstte de böyle bir ferahlık var, merak etmeyin. Bu konuyla ilgili yakında bir haber alacaksınız ve feraha çıkacaksınız. Evet dostlarım, burada da aile içinde biri rahatsızlanmış ama sizin bu dargın küs olduğunuz birisi.
Bir rahatsızlık olmuş. Yani arayıp çevrendeki insanlar belki bir ara geçmiş olsun de diyor ama sen onlar hak etmiyor diyebilirsin. Yani böyle bilmiyorum. Birisinin rahatsızlığını duyacaksın. Bu böyle aile, akraba, uzak akraba da olabilir ama arayıp geçmiş olsun bile demiyorsun. Hiç işim olmaz. O beni arayıp sormuyor ki gibi böyle bir tavrım var. Gerçekten senin kalbini çok büyük kırmışlar. Onlarla bir daha muhatap olmak istemiyorsun. Evet dostlarım, burada da böyle gençler bir araya gelmişler. Böyle kuzenler, yeğenler olabilir. Böyle bir plan yapıyorsunuz gençler. Bir araya geleceksiniz. Artık bir gezi mi, bir kamp mı, bir okulla ilgili aynı yeri kazanma mı bilemiyorum ama çok mutlu olacağınız güzel bir şey oluyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bir F harfi var arkadaşlar. R, A ve E harfi var sevgili dostlarım. Burada iki kişi bir araya gelecek arkadaşlar. Böyle biraz resmi geliyorlar bir araya ama sanki böyle ilk görüşme mi? Yani böyle ilk tanışma mı bilemiyorum ama biraz resmi geliyorlar ama bunların daha sonrası üstte duran bir lale var arkadaşlar. Eğer yeni başlayan bir ilişkiniz varsa, yeni yeni başlıyorsa böyle biraz daha resmiyseniz çok güzel bir yere doğru gidecek. Evliliğe doğru gidecek bu ilişki sevgili arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Burada da güzel bir kapınız var arkadaşlar. Bir kısmet kapısı ama bu bakın. Bir işle güçle ilgili değil bu kapı. Bu bir kısmet kapısı. Bu evlilikle, düğünle, nişanla, sözle, evlenme teklifiyle ilgili bir kapı arkadaşlar. Beklemediğiniz anda bir sürprizle karşılaşarak eğer evli değilseniz bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Evliyseniz de eşinizden güzel bir hediye alabilirsiniz. Yani bu kısmetle ilgili bekarlar böyle birinin vasıtasıyla tanıştırılabilir. Böyle güzel bir şeyler olacak. Bir kısmet kapınız açılıyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.